Ya eğer bugüne kadar inandığın din aslında Kur'an'ın değil, insanların dini ise? Eğer İslam adı altında yaşadığımız şey, Kur'an'ın anlattığı İslam değilse? Yaşar Nuri Öztürk bu kitapta yüzyıllardır süren bir yanılgının perdesini yırtıyor. Kur'an'daki İslam sadece bir kitap değil, bir uyarı metni. Çünkü o, dinin değil, dinciliğin maskesini indiriyor. Düşün, Allah'ın kitabı mı susturuldu, yoksa insanlar Allah adına konuşarak onu mu susturdu? Bu kitap o sessizliği bozuyor. Bu özeti izleyip ve anladığımızda finalde kitabın içinden bireysel farkındalık yaratacak, uygulanabilir bir ders çıkarmaya çalışacağız. Lütfen son bölümü dikkatle dinleyin. İşte detaylı kitap özeti. Kur'an'daki İslam, Yaşar Nuri Öztürk'ün bütün düşünsel çizgisinin özüdür. Kitap, İslam'ı Kur'an'a döndürme çağrısıdır. Bir başka deyişle, dinden arındırılmış din anlayışına karşı bir başkaldırıdır. Birinci dinin kaynağı sorunu. Kur'an mı, insan mı? Öztürk kitabın en başında temel bir tespitle başlar. Bugün yaşanan İslam, Kur'an'daki İslam değildir. Ona göre İslam dünyası, Kur'an'ı değil, Kur'an dışı kaynakları merkeze alarak inancını şekillendirmiştir. Hadis, mezhep, gelenek, örf ve siyasi çıkarlar dinin asli kaynaklarının önüne geçmiştir. Bu durum, İslam'ı tarihin ve otoritenin eline tutsak etmiştir. Öztürk, Kur'an'ın mesajını yeniden merkeze çekmek ister. Kur'an'a göre iman bir akıl ve vicdan meselesidir. Kör bir bağlılık değil. Din, ruhban sınıfının değil, bizzat insanın vicdan alanıdır. İkinci dincilik eleştirisi. Kitabın merkezinde yazarın dincilik dediği kavram vardır. Dincilik, Allah adına konuşma hastalığıdır. Öztürk'e göre bu zihniyet, dini bir araç haline getirip toplumları kontrol altında tutar. Din insanı özgürleştirirken dincilik onu esir eder. Kur'an'ın istediği şey iman değil, farkındalıkla iman, yani bilinçli teslimiyettir. Bu fark yüzeyde küçük görünür ama Öztürk için medeniyetler arasındaki uçurum kadar büyüktür. Kur'an insanı özgürleştirir çünkü Allah'a teslim olan insana köle olmaz. Üçüncü akıl ve vahiy dengesi.
Kitapta defalarca vurgulanan nokta, İslam akılla çatışmaz. Tam tersine aklı kullanmamak iman eksikliğidir. Öztürk'e göre Kur'an bilimsel düşüncenin düşmanı değil, kaynağıdır. Ama tarih boyunca yöneticiler düşünmeyi tehlikeli gördü. Çünkü düşünen insan itaat etmez. Kur'an'da dogma yoktur, sorgulama vardır. Bu bölümde yazar, İslam'ın özünde rasyonel bir teoloji olduğunu savunur. İnanç ancak aklın onayından geçerse kalıcı olur. Dördüncü ruhbanlık ve ortaçağ dini kalıntıları. Öztürk, dinin ruhban eline geçmesini en büyük felaket olarak görür. Allah'la kul arasına kimse giremez der ama bugünkü İslam anlayışında imam, şeyh, hoca figürleri tam da bunu yapmaktadır. Onlar dini bilgiye sahip olmaktan çok o bilgiyi iktidar aracı haline getirmiştir. Bu nedenle Kur'an'daki İslam bir anti-otoriter devrim gibidir. Bir peygamberin bir krala ya da imama karşı başkaldırısıdır. Beşinci Kadın, Adalet ve Eşitlik. Yazar, Kur'an'ın en yanlış yorumlanan yönlerinden biri olan kadın konusunu ele alır. Toplumun kadınla ilgili anlayışının Kur'an'ın değil, ataerkil geleneklerin ürünü olduğunu söyler. Kur'an'da kadın, insanın yarısı değil, insanın tamamlayıcısıdır. Eşitlik bir lütuf değil, yaratılış ilkesidir. Aynı şekilde adalet, bir devlet ilkesi değil, imanın bir gereğidir. Bir toplumun Müslüman olması için camiler değil, adalet terazisi gerekir. Altıncı İslam'ın evrensel mesajı. Öztürk'e göre Kur'an'daki İslam sadece Müslümanlara değil, bütün insanlığa seslenir. Bu yüzden o, Kur'an İslam'ını bir evrensel ahlak sistemi olarak yorumlar. İnsanı insan yapan şey, dini aidiyeti değil, ahlaki bilincidir. Kur'an'ın asıl çağrısı şudur: yalnızca inanma, düşün ve adaletli ol. Yedinci Modern Zamanlarda İslam. Kitabın son bölümleri çağdaş dünyadaki yozlaşmayı ele alır. Öztürk'e göre Müslüman toplumlar teknolojiyle değil, zihniyetle geri kalmıştır. Dinin özünü değil, kabuğunu yaşamakla meşguller. Gerçek İslam, bilinçli bireyler toplumu inşa eder. Bugünkü İslam dünyası ise itaat kültürüyle yönetilmektedir. Ana tema analizi. Bu kitapta karakter yoktur ama ana karakter insanın aklıdır. Tema, özgür düşünce ve sahici iman üzerinedir. Yazar aklı dinden dışlayan bütün sistemleri reddeder ve İslam'ı bir düşünce inkılabı olarak tanımlar. Kutsalı korumak eleştiriden değil, anlamaktan geçer. Yazarın hayatı ve eserle bağlantısı.
Yaşar Nuri Öztürk, hem ilahiyat profesörü hem de felsefeci kimliğiyle Türkiye'de Kur'an merkezli İslam anlayışının öncülerinden biridir. Klasik dini otoritelerle sık sık karşı karşıya gelmiş, din adamı değil, düşünür olmayı seçmiştir. Kur'an'daki İslam kitabı, onun entelektüel mirasının özüdür. Bu eser bir inanç reformunun çağrısıdır. Allah'a iman, insanın aklına ihaneti meşrulaştıramaz. Gerçek iman kör itaat değil, bilinçli teslimiyettir. Son bölüme geçmeden önce, siz de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsanız, bu kanalda her kitapta sizi biraz daha düşünmeye çağırıyoruz. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olun. Çünkü belki bir sonraki kitap, senin içindeki o güçlü fikri bulduracak o kitaptır. Kitaptan bireysel farkındalık ve uygulanabilir alıntı. Kitap kişisel olarak şu farkındalığı kazandırır. İnanç ezber değil bilinçtir. Bir insanın dindarlığı ne kadar ritüel yaptığıyla değil, ne kadar adil ve düşünceli yaşadığıyla ölçülür. Hayatına uygulanabilir ders. Bir her duyduğun dini bilgiyi Kur'an süzgecinden geçir. İki, sorgulamak saygısızlık değil, imanın derinleşmesidir. Üç, Allah adına konuşanlardan çok, Allah'ın kelamını doğrudan anlamaya çalış. Dört, dinde aracılara değil, vicdanına güven. Beş, çünkü din, insanla Allah arasında aracı kabul etmeyen tek özgürlük alanıdır. Yaşar Nuri'nin kitabı bize şunu öğretir. Gerçek dindarlık, Allah'ı savunmak değil, Allah'ın adaletini yaşatmaktır.